Evliyalığın ilk makamıdır diyor Büyükşeyh Hazretleri. Dağıstani Hazretleri biraz önce bahsettik. İlk makamı üç şart var. Bir, kabirdeki olan birisiyle rahat bir şekilde görüşecek. Hayvanların yaptığı zikri anlayacak diyor. İki, gördüğü her mevcudat, hayvan da değil, yaptığı zikri duyacak, bilecek. Şimdi bunu devamlı anlatmak istiyorum, bu mesele çok önemli. Niye çok önemli? E çünkü iki tane adam Allah ikramda bulunuyor, hemen kendini evliya zannediyor. Bizim gibi. <laughs> Bir güzel rüya görüyor, uf, anlat anlat bitiremez, anlat anlat bitiremez. Falanca bir şey söylüyor, falanca meğer içinden geçiriyormuş onu. Vay, içimden geçene bildi, bu evliya falan. <laughs> Hemen adamı... <laughs> Bu çok büyük hastalık gerçekten.
Ermiş. Ermiştir.
Ermiş diyor vesaire diyor. <laughs> O da şişiyor hemen. Vay. <laughs> Anladım demek benim evliya olduğumu, o kadar da saklıyordum. <laughs> Onun için hep zikrediyorum. Bu mesele çok önemli gerçekten. <clears throat> Maalesef her cemaatte, bizim cemaatte de çok var. Her cemaatte böyle iki şey bilince kendini evliya zanneden çok şey var, insan var. Allah muhafaza buyursun Celle Celaluhu. Kulluk tacımız, Şeyh Efendi'nin buyurduğu gibi. Kulluk olsun. Mevcudatın zikrini anlayacak. Bir. Gördüğü her şeydeki hikmeti anlayacak. Bu niçin yaratıldı? Allah bunu niçin koydu Celle Celaluhu? Üçüncüsü de odur diyor. Kim ile olursa olsun kabirden direkt görüşmeye görüşebilecek. Daha ilk makam bu ya. İlk makamını anlatıyor. Nereden biliyorsun? Bunu nereden uyduruyor? Ha, buna inanırsın inanmazsın, ben onu bilmem. Ama kabirde konuşan evliya çok var. Geylani Hazretleri gibi kabirdekini dirilten de var.